Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılışını yapacağız. 1, 2, 3 numaralarımız var. Bu 1, bu 2, bu 3. Hadi o zaman açalım. Burada kutumuz var. Seçiyorum. Seçtim. 2 numara geldi. Bu. Hadi açalım. İşte kestim. Aa, arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Hadi bakalım. Çok iyi de şey yapmış. İşte. Bu ne kadar da güzel. Arkadaşlar bir kolye çıktı. Çok güzel, boncuklarına da bakın. Çok güzel. Bence iyi bir sürpriz çıktı. O zaman ikincisine bakalım. Wow! M harfiyle bir bilezik çıktı. Deneyeyim bari. Çok tatlı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. 2 ve 3 kaldı. Hadi onları da açalım. Açılacak için yorumları yazın. Bakalım ne çıkacak.